Şey gibi olur ama bugün
Ne düzelmesi var? Bugün öğlen yakını görmedin mi?
Evet bu ee...
Onlar gitsin de bizi ziyafet, ben bir ziyafet çekeyim.
Görmedim ben.
Duymadın mı?
Bize mi dedi onu? Ben duymadım abi onu.
Niye duymadın? Onlar ha,
Ben plaki plaki getiririm.
Çekiyor mu videoya?
onlar gitsin de bizi ziyafet
Tabii canım ya, kaçar mı benden? Çek. Oo.
Abi çöpe dökmüş ya plaki.
Çek çek kardeş çek. Sen sen.
Çek Feyzullah çek.
Oo.
Hamama girdik.
Eğlendik.
Hamam çok sıcaktı. Bir kız gördüm.
Çek.
Çırılçıplaktı. Geldi beni öptü. Bu ne biçim göttü? Domates salça. Bu ne biçim kalça? İstanbul'da Beyoğlu'nda biz pezevenkler, kız sikecekler, kız bulamazsa göt sikecekler, bulamazsa, bulamazsa,
Göt bulamazsak top sikecekler, top bulamazsak çek Feyzullah, Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah.
top bulamazsa, çek Feyzullah çek.
Alemde teksin,
yap.
Vazgeçilmez.
vazgeçilmesin, Nurcan seni tostunu yesin.
Gülnur benim. Gülnur, Gülnur yiyecek oğlum.
Gülnur, Gülnur, tost.
Gülnur'u gördüm lan yolda.
İyi ettin amına.
Gülnur bunun tostunu yiyecek, Azize benim tostumu yiyecek.
Benimkini yiyen yok mu ya?
Seninkini şey yesin.
Günlük şaka sırtlanır.
Bircan.
Kaçar mı o da?
Bircan yesin.
Bircan yesin benimkini de.
Yani İstanbul. Yurtta kalır.
Bu çocuğunkinin tostunu kim yiyecek? Kim yesin lan senin tostunu?
Kendim yerim oğlum.